Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda tekrar bir video içeriğinde sizlerle yayın yapmak, siz değerli izleyicilerimle buluşmak çok güzel. Bugün günlerden 17 Haziran 2021 Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'ndayım. Çekimlerime devam ediyorum. Bu videomun ikinci bölümü.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Dostum nasılsın?
Aleykümselam. İyiyim abi, hemen seni de alayım kadraja.
Tanıdın mı beni?
Tanıdım abi, ne demek?
He, kurban çadırından geçen sene röportaj yapmıştık ya beraber.
Evet, bu sene de kuruyorsun inşallah.
Aynen. Aynen inşallah aynı yerde.
Yani 1 Temmuz diyorlar.
Mustafa'da. Aynen.
1 Temmuz'da geleceğiz.
Aynen. Aynen sarayda eski yerimizdeyiz. Aynen.
Aynen yine buluşuruz.
Aynen. İnşallah. Allah nasip ederse.
Dediğim gibi videoma başlamıştım. Seni de kattık.
Aynen.
Çubuk hayvan pazarında çekimlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Çadırda da inşallah karşılaşırız.
İnşallah, inşallah görüşürüz.
Görüşürüz. Burada düveler var. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Kurbanlık bunlar.
Evet, kurbanlık.
Ne istiyoruz bu düvelere?
Abi malına göre değişiyor.
Mesela şuradan şu baştakilerden soralım. Şunlar 8 lira.
8 lira.
Şunlar
7'şer buçuk.
başa doğru.
Baştakiler erkek üçü.
Ha, baştakiler erkek.
Onlara da 9'ar buçuk diyor.
Onlar da kurban oluyor. Kapak atmış.
Evet, onlar da kapaklı.
Her hafta geliyorsun buraya.
Geliyoruz her hafta.
Hemen giriş 1, 2, 3, 4'ün 5. padok diyelim.
Evet.
İnşallah satarsın abi. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
İnşallah. Eyvallah, sağ olasın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Teşekkürler. Sağ olun Hocam. Siz nasılsınız?
Vallahi geldik yine çekimlerimize devam ediyoruz. Maşallah hayvanlarımız burada.
Evet.
Kurbanlık oluyorlar.
Evet abi. Hepsi kurbanlık.
Ne istiyoruz bunlara fiyat abi?
Bunları 15'er diyor.
15.
Çifte 30 bin lira, evet.
Şunlar biraz daha toplu kilo olarak.
Evet.
Ayakta satış fiyatları. Canlı baskül vereceğim mi hiç?
Ay, yok, vermedik ya.
Baskül.
30 bin lira civarında gidiyor. 30 TL civarında.
Bazıları böyle siyah danalara hasta kurbanlık diye.
Evet.
Gelsinler burada.
Siyah olsun 5 fazla olsun diyorlar.
Gelsinler baksınlar.
Aynen öyle.
Kurbana zaten az kaldı.
Kurbana kalmadı zaten.
Evet. Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Hayvanları böyle inci gibi dizmişsin maşallah. Bugün çok güzel hayvanlarım var. Allah nazardan saklasın.
Kalitenin tam adresine geldin abi.
Ben biliyorum zaten. Pazarlara gide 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 herkesin kimin ne sattığını, ne yaptığını, nasıl iş yaptığını biliyorum. Merak etme. Sen de biliyorsun beni.
İlla ki.
Şimdi bunlara ne diyoruz abi?
Bunlara ders 15'er diyoruz abi.
15. Canlı ağırlık ne gelir abi? Tarttın mı hiç?
Tarttım abi.
Ne?
580'er kilo geldi.
Oo maşallah. Yakıyorsun bugün. İnşallah satarsın ya.
Amin amin inşallah.
Şöyle de bir çekeyim.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sen de işin gözün rast gelsin.
Eyvallah. Bugün burada 3 tane at var. Aha, biri de şurada. Biri de şurada. Selamun aleyküm abi. Ne diyoruz buna?
Abi 6,5 diyoruz abi.
6,5. Rahvan mı cinsi?
Rafan abi.
Hayırlısı olsun inşallah satarsın.
Bu atın babası Destere derler.
Satar o Ankara'nın şeysi o. Vay.
Nereydi lan?
Konuşmayı bilmiyor. Bakırcı Halil gene deli.
Geredeli Bakırcı Halil'in atının tayı bu.
Evet.
Namlu at.
Namlı bunlar.
İnşallah satarsın.
Bunun büyükleri yani Geredeli Halil'den almaya kalksan 40-50 milyardan aşağı alamazsın bu atları.
O kadar var diyorsun yani.
Saatte 60 kilometre yapıyor.
Saatte 60 kilometre yapıyor. Evet. Şunları da soralım.
Yine iyi ya. O kadar zayıfladı, evet.
Ne diyoruz abi atlara?
Buyur abicim.
Atlara ne diyoruz?
Atlara birine 4 lira, bu da 4 lira. Biri Arap, biri Rahman abi.
Şu arkadaki?
O Rahman bizim yerli atımız Rahman.
Eşek öbürü.
He, Rahman.
Eşek.
Ya bindiğin zaman şey yapıyor, tamam mı?
O da 1200.
Evet.
Bu Arap yani Arap kısrak. Bu da bizim yerli atımız Rahman. Bindiğin zaman böyle yormadan, sarsmadan insanı götürür. Uzun mesafeyi az enerjiyle kat eder yani. Olayı bu.
Evet. Türk atının özelliği o.
Türk aynen aynen.
Zaten yürüyüş stilinden dolayı ismini Rahvan diye almış.
Rahman almış. Bizim yöre şeyine göre, iklim şartımıza göre atalarımızdan kalan Türk yerli atımız yani.
Evet. Hayırlısı diyelim abi.
Eyvallah oğlum. Sağ ol. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Hayırlı günler.
Vallahi bir tane takdir edeceğim bak. Hayırdır bırak.
Adam öldürmüyor adamı.
11 kaymak. Tamam çıkar şunu şuradan.
Hadi bakalım. Ne aldı? Ne aldı acaba merak ediyorum.
Hayırlı olsun hadi hadi.
Hayırlı olsun. Hepsini mi aldı bunun? Kaça aldı?
Hacı dayı kaçar oldu? Öyle bir gitsin bak. Gider gider. Sen gitsin hele. Kar verek hacı dayı. Bir dakika bu Müslüman karını şanındaki yerine götürelim. Adam parasını verelim. Allah Allah. İki tarafı da hayırlı olsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Kaça bitti abi?
11, 11.
11.
Evet. 11 lira. Elmaz'a Hasan olandan geliyor.
11 bin. Hasan olan. Oraya geleceğim zaten. Meraları çekmeye geleceğim.
He?
Hasan olana.
Ben oranın muhtarıyım ya. Ben oranın hem muhtarıyım.
Muhtarısınız.
99'dan beri yaparım.
Ha.
25 senedir yaparım yani.
Öyle küçük başları soruyorlar da oraya gelip böyle bir çekeceğim yani.
Büyük başlar var, hepsi var.
Geldim mi seni bulurum abi. Toslaşıyorlar maşallah. Oo. Selamun aleyküm.
Tanrıverdi abim geldi. Hoş geldin.
Ha, takipçim de var burada.
Aynen, olmaz mı abi?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Elhamdülillah iyiyiz, işte böyle çekimlerimize devam ediyoruz.
Sen koçları çek, beni boş ver.
Vallahi tok diye ses geliyor ya. Denk geldi. Karşıda 3 tane, bu tarafta 5 tane birbirleriyle savaşıyorlar. Durdular. Senin mi dayı bunlar? Ne istiyoruz bu koçlara?
Üçer buçuk, üçer buçuk.
3'er buçuk. Nereden getirdin?
Buradan Sünni koyunca.
Köyden, Sünni köyünden. Evet. Maşallah diyelim, inşallah satarsın. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam abi.
Arkadaki hemen Aytekin abi çek dedi. <laughs> Seni de çekelim.
Evet.
Nereden geldin abi?
Abi ben Kırıkkale'de geldim.
Oo. Ne istiyoruz bu kuzulara?
Bu kuzulara 850'şer diyorum.
850 diyorsun. 700'e verirsin herhalde.
750 falan veririm, evet, 750 falan ya, 750 civarında.
O öyle gidiyor genelde fiyatlar.
Yani genelde kuzu fiyatı çok yüksekti. Yüksekti. Yem 160-160 bulunca millet satmak zorunda kalıyor. Mecburen satmak zorunda kalıyor.
Doğru söylüyorsun. İnşallah satarsın abi.
Eyvallah abi, inşallah satarız ama gidişat iyi değil.
Güzel olacak. Öyle ümit ediyoruz.
İnşallah güzel olacak. Yani bu da var, böyle gider çok düşer.
Düşer düşer.
Düşer.
Düşer bir de kalmaz yani yakında hayvan.
Kalmaz.
Aytekin abi burayı kesme. Devlet büyüğü burayı görürse, bu adamı görürse kesin yapar bir şey.
Ha. Saman yok, sap yok. Yani millet ne yapacak bilmiyor. Ha, mecbur elinde çıkması lazım yani.
Evet. Kolay gelsin abi.
Çıkartmak, sağ ol.
İnşallah satarsın.
Eyvallah. 7 milyar ceza yazdılar. Çorum'dan.
Ne yazdı? Yazarlar abi.
Rapor istiyor, küpe istiyor. Hani pala senin hani. Aşı istiyor, plaka istiyor.
Şurada kurbanlıklar var, bir çekelim. Sattın mı abi?
Duruyor.
Duruyor.
Şöyle çekeyim, fiyatını öğreniriz.
690 kilo mu geldi bana?
Selamun aleyküm abim. Nereden geldiniz?
Hangisi sarıya mı?
Akkudur Mahallesi'nden geldik abi. Akkudur'dan, Bebek etrafından.
Babam nerede?
He. Evet. Şimdi 4 tane hayvanınız var.
Evet abi.
Şu baştaki ne istiyoruz?
Abi o gördüğünüz gibi siyah akbaşımızdır. En güzeller malları. Kendi organik beslediğimiz yaylım mallarından biridir yani.
Evet.
Bunu yani maliyetimiz biliyorsunuz da yemin bu aralar fiyatı arttığını. Yani bizim de kendimizi kurtarabilmek amaçlı istediğimiz fiyat var. Kimsenin üzülmemesi için iki tarafın da mutlu olabileceği bir fiyat istiyoruz ama yani şu anda şu bayrama yakın olduğu için pek şey söyleyen yok yani isteyen yok.
Evet.
Yani biz de bayram günü beklediğimiz için yani bunların edeceği en kötü fiyat yani 18 ile 19 arasında vermeyi düşünüyoruz ama eğer alıcı olursa mutlu oluruz yani.
Bunlar ortalama 650 ile 700 kilo arası var tahminimce.
Evet abi 600 ile 700 arasında bir şey bunlar. Her istediğin uygun bütçeye yakında iyi kötü mallarımız var. Kiloya yakın.
Evet.
Yani her isteyen olursa yaparız yani.
Hani çiftliğinizde var.
Evet çiftliğimizde var yani. Şu anda getirmek amaçlı, görmek amaçlı 4 tanesini getirdik ama isteyen olursa isteyene mandıra, isteyen de olursa burada her türlü satılır.
He. Tamam. O zaman numarayı ver. Arasınlar seni.
İnşallah. 0535 502 98 61. Baştanlar Harfiyat Ayşe.
Aynen. Reklamımızı da yaptık diyoruz yani. Hayırlısı inşallah satarsın abi. Çarşı pazarın bol olsun. İşin gücün rast gelsin.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum abi, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar abimizi şöyle tanıtayım. Çorum pazarında bana Aytekin Bey pazarlarda ölüp gideceğim demişti. Bak şimdi Çubuk'ta da karşılaştık. Gidersek ikimiz birlikte gideceğiz o zaman ha. Yani.
Sen benden yaşlısın önce. Sen yolu göster.
İyi tamam. Ama benim dosyam en altta kalmış.
Aytekin Bey.
Bana daha çok sıra var.
Yok, seninkinin üstüne kaydırır.
Tamam abi.
Memurlarım var diyor.
Saygılar.
Eyvallah, görüşürüz.
Benim diyor memurlarım var diyor, aldırın diyor.
Orada güvenli adamlarımız var Aytekin Bey.
Tamam görüşürüz abi. Kendine dikkat et. Burada da kurbanlıklar var. Bakalım. Bugün pazar tanıdıklar olunca biraz keyifli oldu. Hoşuma gitti. Şöyle bakalım. Buradan da fiyat alalım. Fiyat 15.000 diyoruz.
15 diyor.
Canlı kaç kilo geliyorlar abi bunlar? Tarttınız mı?
Bunlar tanesi 550 kilo geliyor.
550 kilo.
Evet.
Nereden getirdiniz bunları?
Diyarbakır'dan. Ardahan malıdır.
Diyarbakır.
Diyarbakır'dan getirdik.
Oo. İnşallah Diyarbakır'a bir daha gideceğim.
İnşallah. Bekliyorum. Bekliyorum seni orada.
Geleceğim abi, merak etme. Çarşı pazarın bol olsun, işi gücün rast gelsin abi.
Akşam seni çok izledim.
Allah razı olsun. Pazarlık mı var arkada?
Var.
Bekleyelim bakalım, olursa çekeriz. Arkadaşlar burada da yerliler var.
Ben evi gördüm. Mali mülkü gördüm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abi bir tur at.
Nasılsınız abi?
Teşekkürler abi.
Sağ ol, perişanlıktır.
Siz nasılsınız?
Çek. Çekin gönderin.
Tamam.
Gönderin söyle. Mal satılmıyor, millet perişan.
Ya mal satılmıyor. Vallahi mal altından daha iyi satılıyor.
Ne istiyoruz abi bunlara?
Bunlara?
Ha.
Bunlara tanesi 11 milyar.
11 bin lira.
Evet.
Bunlar yerli.
Yerli yerli.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi.
Ne yaptın Aytekin Bey?
Aha.
He?
Kurban amca.
He?
Gençleşmişsin ya, ben seni tanıyamadım ya.
Yok ya.
Bir de maske de var, Allah Allah. Biraz önce kulaklarını çınlattım ha.
Vallahi mı?
Biri dedi ki ya dedi abi dedi Kurban amca var dedi, o dedi ne kadar tatlı bir adam dedi. Vallahi dedim öyledir dedim. Allah görsem şimdi biraz önce buradaydık bak. Ne yaptın, iyisin?
İyiyim vallahi, sen ne yaptın?
Böyle bir gelelim çekelim dedik.
İyi, iyi olmuş vallahi iyi.
Torunla gelmişsin. Kurban nerede?
O ecik kırgın ecik evde o.
Ha, hani kurban dediğim Kurban amcanın torunun ismi de Kurban.
He, o evde yorulmuş gelmedi.
<laughs> Şimdi hayvan mı bakıyorsun?
Yo, hayvanı şöyle bakın satışlara da satıyoruz. 8-10 tane malımız kaldı.
İnşallah.
İnşallah onlar da.
Geleyim bir daha çekeyim çiftliği.
Mustafa'yı ver arkasından.
Arkadaşlar Kurban amcanın çiftliğinden hayvan almak isteyenler şu altta kartvizin altında Serkan Uğur yazıyor.
Kasap.
O numarayı arasın. Kurban amca görüşürüz, kendine dikkat et.
Ne? Hadi. Oldu. Hadi.
Bunlar yerli.
Yerli ırklarımız.
Önce tanıyalım seni. Aa, ne bağırıyor hayvan ya?
Efendim?
İsim?
Yusuf Kahraman.
Kahraman. Nereden geldin?
Bunlar Çubuk Çatokçular Köyü'nden getirdik.
Evet.
Hayvanlarımız bir doğurmuş.
Bir doğmuş. Ne istiyor buna?
Buna 7.000 lira diyoruz. Yanında buzağısı da var ama bir müşteri bulamıyoruz.
Bulursun. Bu?
Buna da 5 milyar diyoruz. Gene müşteri bulamıyoruz.
Kaç doğum yapmış?
4 doğum yapmış.
Ne kadar süt veriyor?
10 kilo sütü var günlük.
Günlük, sabah akşam.
Evet, sabah akşam.
Bu?
Buna da 7 milyar diyoruz. Hepsi 7 milyara satıyoruz ama müşteri bulamıyoruz. Yanında buzağları da var ama müşteri bulamıyoruz. Çiftçinin hali perişan.
Yani aman yüzü gülsün. Yani yüzün gülüyor.
Evet, gene yüzümüz gülüyor.
Yani bu da birader mi?
Yok. Akrabamız.
Akraba.
Buzağlarımız bunlar.
Buzağlarda bunlar.
Evet.
Bunları ayrı mı satıyor?
Yok, buzağlarla analarla beraber satıyoruz.
He. Bunların fiyatlarını sordum mu ben? Sordum.
Evet, hepsi analarla beraber 7'şer milyara veriyoruz ama müşteri bulamıyoruz. Karşıdakiler de bizim.
Şunlar da sizin.
Evet.
Bu da canı süt istiyor herhalde. Bağırıyor annesine.
Evet, canı süt istiyor. Annesinden.
Buna ne diyoruz?
Ona da 7,5 diyoruz.
7,5.
Dişi buzağısı var.
Şu?
Buna da 7,5 diyoruz.
Onun da buzağısı dişi.
Evet, simental.
Tohumlama herhalde bu.
Evet, tohumlama.
Abim inşallah satarsın.
İnşallah bütün müşterilerimizi bekliyoruz.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunu aldın herhalde.
Onu aldım buzağısıyla birlikte.
Kaça aldın?
7 milyar 550'ye.
7 milyar 550. Nereye götüreceksin?
Ankara Çubuğa.
Yani buraya.
Buraya.
Böyle ufak bir beshanem mi var?
Beshanemiz var. Çiftliğimiz var köyde.
Aynen.
Kurbanlık işi yapıyoruz.
Oo güzel. Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Tüyü kadar hayrını gör diyelim.
Sağ olasın abi.
Görüşürüz tekrar, kolay gelsin.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Çubuk canlı hayvan pazarı. Bugün fazla yoğun değil. Kaç tane hayvanın var abi?
5 tane 5.
5 tane. Ne istiyorsun bunlara?
Beşer kayma istiyoruz. Masrafı 5 lira. Bir ton yem 3 lira. Bir ton bir romuk saman 2 lira. Girdisi 5 lira. Malı biz 4,5'a veriyoruz.
Aynen öyle abi. İnşallah satarsın abi. Ne bu, dana mı?
Dana dana.
Dana. Etini almamış, bakmamış.
Ben de 8,5.
O 8,5 diyor, o 7 diyor.
8,5 kayma.
Kötüye yapın, tutuşmayın. İnek yapın, inek pazarlığı yapın. Korona var. İnek pazarlığı, korona var. Pazarlığa girişelim. Yanlış.
Sana 8 kayma. 8 kayma. 8 kayma. 500 lira birden indim.
7 kayma.
Sana indim ben.
Tek kelime sana.
7 kayma.
Yok yok. 7'yi vermem.
Allah Allah. 7 kayma. Dur dayı.
7'ye veririm.
Dayı 7 kayma. Dayı.
7'ye veremem.
7 kayma laf dinle. Dayı 7 kayma. La tutun eş.
Buna Yunan'a alışmamış ya Talip. Biraz serbest bırak, serbest bırak. Gevşet bırak. Gelmiyor mu?
10 liraya satacağım.
Buna Yunan'a alışmamış. Aslında zengin koy var ya. Çek salın.
Onun elinde yer var. Çekiyor ondan sonra satıyor.
Talip sen eski
Ama
İçeri girdi miydi bu para?
Abdullah Bey.
Daha fazla.
Kalabalığı dağıtayım oradan.
Elleme ya, elleme ya. Bir de iş olsun yalnız yani keşke. Nerede geziyorsun?
Hadi çektim dedeyi.
Ali abi telefonu ver. Doğrusu. Ben çekeyim atayım sana. Ben çekeyim atayım sana.
Aha başkası geldi aldı vallahi.
Kaça bitti?
Vallahi bilmiyorum, aldı biri geldi. Sen mi yaptın pazarlığı, başkası aldı, ne olacak böyle?
Doğru söylüyor. Bu kilosu 75'e geliyor. Kaça gelecek abi?
Kaça aldı bilmiyorum ki, uzaktayım şu anda. 7600'e bitti. Hayırlı olsun diyelim abi. 3 kişi pazarlık yaptı, 4. kişi aldı. <laughs> Selamun aleyküm.
Ve aleyna aleykümselam.
Yine bugün pazara güzel hayvanları getirmişsin ha.
Getirmez miyim? İşim o.
Bunlara ne diyoruz?
Ekmek kapısı. Bunun ikisini 10 kağıda veriyorum. Üstünü istemez. Üstü kalsın.
Üstünü istemez. Üstü kaldı. Şu baştakine ne diyorsun?
Ona da 10,5 diyor.
10,5. Güzel dana. Belli. İnşallah satarsın.
İnşallah. Avcımızı açtık. Allah'a yalvarıyor.
Selamun aleyküm abiler.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Gördüğün gibi vuracağız diye bekliyoruz dayıla.
Vallahi düvelere ne istiyorsun?
Düvelere mi? Düvelere beşer.
5'er bin lira. Bunlar oluyor mu kurban yoksa?
Bunlar seniye.
Seneye.
Seniye, seniye.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah, inşallah satarız abi.
Çarşı pazarınız bol olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Çarşı pazarı.
Evet. Çubuk pazarının yani veterineri. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam Aytekin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçen böyle bir azizliğe uğradık. Mikrofonun ses kaydetmemiş. Geldim tekrar. Yani
Olur ya, önemli değil.
kusura bakma.
Yok yok, estağfurullah.
Nasılsınız? İşler güçler.
Şükür koşturuyoruz. Kurban alıp satanların gebeliklerine bakıyoruz.
Bugün birazcık durgun.
Geçen haftaya göre durgun, evet.
İnşallah daha da güzel olur.
Hayırlısı ya, nasip her şey.
Hayırlısı. Tekrar görüşürüz abi. Kendine dikkat et.
Görüşürüz abi. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol. Evet. 12.500 lira istiyorlarmış buna. Herhalde satamadı, geri gidiyor. Tam yüklerlerken biri geldi bakıyor. Bak. 11 ver dedi.
Alacaksanız götürmüyor bak, inek güzel inek. Üçüncü buzağısı. Yeneceğiz şu köyde.
3 doğum yapmış. Tam yüklerken nasip geldi.
Yayılım malı. Bize var abi. Yemle almadı yani. Ne diyorsun?
Abi veteriner burada, veterinere bakıyorsun ya.
Aynen baksın.
İyi parası. Ekmek yiyecek, ekmek yiyecek.
Gel yapıverelim be kardeşim.
Vallahi ben 9,5 diyecektim de. Ben 9,5 diyecektim de 10 lira bak ağzından çıktı.
Öyle
Baba inek kızanacı garanti mi ya? Vallahi Allah. Niye inanmıyorsunuz ya?
Ya bu inek buzalacı dayı benim.
5 aylık gebesi. Şurada amca bak şurada.
Ya böyle şey olmaz ya.
8 aylık ne be?
Şurada var ya şurada bir şey.
Tarihi var ya. Aşı yaptırdık bunu biz.
Şimdi kardeş gel bindirme be.
Bindirmeye kaça verek dayı?
Dayı 12 olur en son.
Ne?
12.
Lan kardeşim bu inek buzağlasa.
12 olur dayı.
Bak ben 9,5 diyecektim amca bunun ağzından çıktı.
10 lira olmaz. 10 lira olmaz.
12 olur dayı.
Sana 11,5, 11,5 lira, 11,5 lira.
Ekmek yiyeceğiz ha biz ya.
Sana ben bir şey söyleyeyim pehlivan.
Heh, söyle.
Beni bir dinle. 11 liraya vereceğim bu ineğe, hiç aşağı vermeyeceğim.
Kaça?
11 liraya vereceğim, aşağı vermeyeceğim.
Dayı 11,5 hayırlı olsun ya.
La yanlış yavrum yanlış.
10 lira dayı.
11,5 hayırlı olsun.
10 lira.
Peki bindirin oğlum.
Kaça diyorsun?
Al götür dayı.
Bindirin yavrum, bindirin.
10 lira dayı. 10 lira dayı. Biz ekmek yiyeceğiz.
11 lira, 11 lira diyorsan al inek seni.
Bu adama
Bak satamıyoruz. Yok hanım mı?
Dayı 11 lira de.
Süt yem olmuş 160 lira.
11 lira diyorsun tamam.
He?
11 değil, 11 değil, 11 olmaz.
Yok.
11, 11, 11 bak seni kırmayacağım.
şimdi beni bir dinle. Bak aslan yeğenim.
Dayı 11 verdi zaten.
Ya bir saniye dur.
Seni kırmayacağım 11.
Çok laf Kur'an'a yakışır kardeşim. Bu inek daha doğru. Bir ay 40 gün götürür.
Baba benim yerim var 40 günden sonra 40 gün getirirse uzayına satarım ya.
Ya kardeşim niye yeri ki?
Allah Allah.
10 lira dayı.
Burada gelenlerin hangisi ki?
Biz ekmek yiyeceğiz.
11 lira istiyorsun, alıyorsun yine 11 lira.
10 lira, 10 lira.
Yeğenim bak beni bir dinle.
10 lira.
Beni bir dinle. Beni bir dinle.
Ekmek 10 lira da dinliyorum.
Yeğenim bir... Ya çok söz konuşuyor.
Dinliyorum.
Bak bu adam 11 liraya indirdi. 10 lirayı 10 lirayı bırak. 10,5 liraya. Ben Kırıkkale'liyim. Yeğenim.
Bak abi olmaz.
Sen de kalıyorsun.
11 lira bak.
Lan yeğenim beni bir dinle ya.
12,5 lira.
Sen beni bir dinlesene ya. Ya koçum.
Abicim 11.
Kaptanlık etme bak gitmesin.
La yavrum siz satmaya getirmediniz mi?
Ya onu bıraksan burada buzağlayınca getiririz.
Satacağız da o fiyata satamayız.
Buzağısıyla getiririz. Mübarek 11 liraya veririz.
Lan daha ölümü doğan Çamdibi köyünden kocası.
Ha götüreceğim.
Abi 11 lira hayırlı olsun diyorsan tamam.
Bir ayda buna yedireceğim belki 1,5 milyon lira yem Allah Allah.
Beni bir dinle ya. Bak ben Kırıkkale'liyim, siz buralısınız. Bu adam da buralı. Ben bir orta şeyle değilim.
Kül kömür malın.
Ben şuradan
Göğsünde körük falan yok değil mi böyle hiç?
Yok yok yok, sıkıntı yok, hiçbir şey yok.
seni satılan iyidir.
Baba satılan iyi olsun yine diyorum. 11 lira hayırlı olsun diyorum ya. Hadi.
10 lira emmim 10 lira.
La 10,5 liraya bunu beni bir dinle.
10,5 abi 11 lira.
Beni bir dinle.
Ya.
Sen beni dinle.
Şey yapmadı ya.
Sen beni dinle yeğenim.
Abi ben 12 dedim.
Lan yeğenim bak.
Ya işte malındır 15 de diyebilirim dayı.
Koç yeğenim.
11'e veriyorum. Daha neye kaça vereyim abi?
Koç yeğenim. Koç yeğenim.
Vereyim diyor adam ya.
Koç
11 hayırlı
Malındır.
yeğenim.
olsun o zaman desene yani Allah Allah.
Koç yeğenim. Ya bu ölümü doğurur, sağlam mı doğurur? Bu bak beni bir dinle. Bunu Allah bilir.
Abi 11'e olursa uğraşmayalım abi.
La bir dinle yeğenim. La yeğenim akıllı ol.
Abi 11 hayırlı olsun diyor mu?
Ben alıcı değilim.
250 daha almayacağız daha.
Yeğenim 10,5'a veriyorum ben ya.
Oradan bize bağışlasın.
Beni bir dinle ya.
Ben nakliye verip 250 çarptı.
10,5 lira yeğenim. Hayır de tamam ver. Ver adamı.
Oradan 250 kırsın kırsın kırsın.
Yok.
Yok yok sen de
10,5 lan. Tamam.
Hayırlı olsun.
Ya benim sözümü dinle sen alıyorsan. Allah Allah.
10,5.
Abi ben gaddarlık etmiyorum ya vallahi.
10.500.
50 lira.
İyi pazarlık yaptı. Aldı gitti ne?
İnek gitti.
Arkadaşlar Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'nda yapmış olduğum çekimimi burada tamamlıyorum. Siz değerli izleyicilerime umarım güzel bir video içeriği oluşturmuşumdur. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı özellikle unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.